Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere asma aşısı nasıl yapılır diye göstermek istiyordum. Ee, Balıkesir Burhaniye'den hepinize saygı ve selamlarımı sunarım. Şu görmüş olduğunuz asma kalemleri başka bir arkadaşım bağını kesmiş. Ee, en son şunlar kalmıştı elinde. Güzel bir asma. Bundan yapacağım şimdi sizler için. Asmayı kesiyoruz. Kestik. Şöyle yapayım. Asmayı kestik. Kestikten sonra şöyle bir düzeltme yapacağız. Zaten düz. Bunu sonra ikiye ayıracağız. Ama şimdi herkes bunu ne diye sorar. Ben herkesin evinde bulunabilen bir malzeme göstermek istiyorum. Mesela bıçak. Bıçağı koydunuz. Bakın. Böyle ortadan ikiye yarıyoruz. Şöyle diyelim. Ortadan ikiye yardık. Kalemimiz bu. Şöyle yapıyoruz. Önemli olan düz bir kesim yapmak. Aynen böyle. Şuradan biraz daha. Bakın aynen böyle. Şunun biraz kesem ucunu. Bıçağı çıkarıyoruz. Şunu koyayım, kamera şöyle görsün. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın aynen bu şekil. Şöyle yapayım.
Ondan sonra diğer kalem bu. Bakın. Şunu kesiyorum biraz. Aynen işte kalem bu. Şunu da şuradan keseceğim. Bu gözler yeter bize. Aynen bu şekil. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Çok güzel. Aynen bu şekil. Bakın iki taraflı oturdu. Bunu sıkıca bağlayacağız. Ben bütün aşılarımı iple bağlıyorum. Garanti olsun diye. Özellikle yarma aşılar. Kamera görüyor değil mi? Aynen bu şekilde. Şu yarma yaptığım yere hiçbir şey koymuyorum arkadaşlar. Bakın. Polibantı koyuyorum. Aynen bu şekilde. Siz isterseniz tabi aynen böyle de yapın. Garanti olur. Ondan sonra toprak koyma aşaması.
Bir tarafı şurası kurudu. O yüzden arkadaşlar bunu yapmak zorunda kaldım. Aynen böyle. En sonunda üzerine aşı macunu sürüp işimizi bitiriyoruz. Değişik aşı macunları var tabi. Ama ben her zaman kullandığım var. Hep bunu sürüyorum. İsim vermeyeyim. Şöyle kapatayım. Bakın arkadaşlar. Bu kadar. Sağ olun. Teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin.